Şüphesiz ki korku filmlerindeki en önemli unsur seyirciyi filmin gerçekliğine geçici olsa da inandırabilmektir. Sinemada bir tür daha var ki gerçeklik hissiyatını kullandığı kamera tekniği sayesinde artırıyor. Found footage ya da Türkçe'ye geçmiş haliyle buluntu filmler. Filmde yaşanan her olayı ve dolayısıyla bizim izlediğimiz sahneleri bizzat filmdeki bir karakterin kullandığı kameradan görüyoruz. İşte bu tekniği kullanan ve bazılarını birkaç defa izlediğim on buluntu korku filmini sizlerle paylaşmak istiyorum. Buluntu film denince akla gelen en önemli yapım, bin dokuz yüz doksan dokuz yapımı olan ve buluntu akımını başlatan film olan Blair Cadısı dünya çapında ses getirdi. Film, üç film öğrencisinin Blair Cadısı efsanesi hakkında bir belgesel çekmek için Maryland ormanına gittikten sonra ortadan kaybolmasını ve geride sadece kamera görüntülerini bırakmasını konu alıyor. iki bin yedi yılında vizyona giren İspanyol yapımı R E C, yine türünün ses getiren örneklerinden. Birçok devam filmi olan R E C, gişe başarısı sayesinde Karantina ismiyle aynı senaryoyla Amerika Birleşik Devletleri'nde de çekildi. Film, o sırada itfaiye binasında belgesel çekmek için bulunan bir televizyon muhabiri ve kameramanın gelen ihbarla birlikte ekipleri bir apartmana kadar takip etmesiyle başlıyor. Sadece on beş bin dolarlık bütçesiyle yapımcısına yüz doksan milyon dolar kazandıran Paranormal Activity, sinema tarihine adını yazdıran filmlerden. Eve yeni taşınan genç bir çift, evde olan bazı garip olaylardan rahatsız olurlar ve bunun için eve kamera alırlar. iki binli yılların son buluntu filmi olan Cloverfield, New York'ta bir grup arkadaşın veda partisindeyken hayatları boyunca unutamayacakları bir geceyi konu alıyor. Filmin yapımcılığını Lost, Star Wars ve Fringe gibi yapımlardan tanıdığımız J J Abrams üstleniyor. iki bin on yapımı olan ve Norveç'in soğuğunu iliklerinize kadar hissettiğiniz bu filmde, bir grup öğrencinin bir dizi gizemli ayı katliamını araştırmasını ve olayların düşündüklerinden çok daha dehşet verici yerlere çıkmasını anlatıyor. Aslında türünün en iyi örneklerini paylaştığım bu listede Karadereler olayına yer vermeyecektim. Fakat yine de yerli yapım seyretmek isteyenler olacağı için Türk yapımları arasında görece en iyisi Karadereler olayı olduğu için listede ona da yer ayırdım. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında cin gördüklerini söyleyen bir köyü araştırmaya gelen bir gazeteci, bu süre zarfında herhangi bir anormal olayla karşılaşmaz. Gazeteci köyden ayrılırken kamerasını bir çocuğa bırakır ve bir olay olursa çocuk görüntüleri kaydalıp gazeteciye iletecektir.
iki bin on iki yapımı bu film, bir grup evsizin tanımadıkları bir tarafından bir soygun için kiralanmalarını anlatıyor. Bu grubun yapması gereken tek şey kendilerine söylenen eve girmek ve bir V H S kaseti çalmaktır. Görev onlar için basit gibi görünse de kasetlere ulaştıklarında görmeyi beklemedikleri şeylerle karşılaşacaklardır. Bir Netflix yapımı olan Creep, buluntu türüne yıllar sonra tekrar ilgiyi çeken bir yapım oldu. Maddi olarak zor durumda olan bir kameraman, yakın zamanda bebeği olacak ama onu göremeyecek olan kanser hastası bir adamın hatıra için bir gün boyunca video kaydına alınması iş teklifini kabul eder. Yıllar önce televizyonda son sahnelerine denk geldiğim bir filmdi As Above So Below. Daha sonra internetten tamamını seyrettim ve bu listede kesinlikle yer almasını düşündüğüm bir yapım oldu. Arkeolog bir kadın, dünyanın en kıymetli nesnelerinden biri olan Flamel'in felsefe taşının Paris'in sokaklarının altında, yeraltı mezarlarında olduğunu öğrenir ve ekibiyle birlikte felsefe taşını elde etmek için harekete geçer. Özellikle korku filmlerinde oyuncu ve mekan seçiminin ne kadar önemli olduğunun bir kanıtıdır bu film. Bir ekip, Alzheimer hastası Deborah Morgan'ın yaşamını belgesel haline getirmek için evlerine gider. Burada hiç ummadıkları şeylere tanık olacaklardır. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.